Hepinize yeni bir pubg Mobile videosu merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte oyuna yeni güncelleme neler gelecek onları göstereceğim. Bu arada bilmeyenler varsa diye söylüyorum, yeni güncelleme ile birlikte Runic güç modu ve ayrıyetten ise diğer piramit modu var diye onun bitki modu gelecek. Gene eski şeyler oyuna tekrardan gelecek. Zombi modu gelecek, onu tam bilmiyorum ama hani Runic güçle piramit modunu tekrardan oyuna getirecekler. Piramit modu bitki modu diye bir isimle gelecek. Bitkiler uçuyor bu sefer de, yani hani piramit yerine bitkiler uçacak gibi düşünebilirsiniz falan filan. Öyle şeyler gelecek. Ayrıyetten ise başka şeyler de gelecek. Mesela Godzilla ile Kong'a kıyafet geliyor. Ne alaka bilmiyorum ama böyle değişik şeyler de var. Neyse, videomuza geçmeden önce aşağıdan birer tacık like bırakarak destek olabilirsiniz. Eğer hala kanalıma abone değilseniz de abone olup benim açarak da yine aynı şekilde destek olabilirsiniz. Şimdi isterseniz hadi hızlı bir şekilde bakalım neler gelecek yeni sezonda. Şimdi ilk önce sizlere oyuna yeni gelecek olan 3 tane popülerliği göstermek istiyorum. Birinci popülerliğimiz bu şekilde ve bu popülerliği attığınızda 200 popülerlik gidiyor. Böyle arkada kartallar falan var. Böyle bir tane popülerlik ekleyecekler. Yani bence gereksiz. Daha sonra bir tane böyle ejderha yavruları mı, balık yavruları mı, baby shark. Tamam, balık yavruları geleceğimiş, yani köpek balığı yavrusu gibi bir şey gelecek popülerlik olarak yani. Daha sonra bir tane de uzay aracına benzeyen bir tane de popülerlik gelecek. Yani. Daha sonrasında biliyorsunuz ki silah desenlerine grafiti takılıyordu. Yeni olarak grafitiler gelecek. Böyle Davika diye yazan bir tane yeni grafitiler var. Şu kurt grafiti güzelmiş bu arada. Bunu sağlam yapmışlar. Bu kanlı kuzguna benziyor. Burada bir tane yeşil cin var grafitili. Bu şey aklıma geldi bunu. Bunu görünce Spider-Man trailer var. İzleyenler hatırlar. Yeşil Goblin geri geliyor ya. Aklıma o geldi. Bir tane balgabak var. Bir tane Dune grafitisi var. June, Dune, Dune yazıyor. Orada June mi o neyse. Bir de Alan Walker tekrardan oyuna gelecek. Hani sezon 6'da dinlediğimiz mükemmel şarkısı vardı ya. O tekrardan gelecek ve grafitisi de gelecek. Ama tekrar aynı şarkıyı çalacaklar mı yoksa Alan Walker yeni şarkı mı çıkartacak, onu mu oynatacaklar bilmiyorum ama büyük ihtimalle yeni bir şarkı bizleri bekliyor ve bence çok çok güzel olacak. Daha sonra bir tane de Baby Shark Graffiti diye bir şey var. Yani bence gereksiz. Daha sonrasında ise yeni güncelleme ile birlikte bir de Godzilla'ya yeni bir kıyafet geliyor. Böyle değişik askerimsi bir kıyafet geliyor ama üzücü tarafı ise yoldaşa getirmiyorlar. Bence hani yoldaşı da bir düşünselerdi güzel olurdu. Ne de olsa beleş verdikleri ilk şeydi. Daha sonra bir de Kong'un var. Kong ise doktor oluyor abi. Yani böyle bir tane doktorlu Kong'umuz var yani. Daha sonrasında ise böyle bir tane item gelecekmiş. Hani bu ödülleri alma şeyi falan filan var ya. Bunlar geleceğimiz sanırım. Cadılar ne zaman geliyordu ki? Şu Cadılar Bayramı bir şey vardı ya abi. Herhalde o tekrardan gelecek. Balkabakları falan gözüktüğüne göre gece modu vesaire bunlar geri gelecek gibi duruyor. Hani zombi modu anlaşılan yeni güncellemeyle birlikte tekrardan gelecek. Böyle değişik değişik şeyler var. Bunlar tam olarak ne işe yarıyor şu anlık bilmiyorum ama yeni güncellemeyle birlikte bu tür şeyler gelecek. Şeker falan filan da var. Ondan sonra burada bir tane böyle değişik bir metal var. Tulip var. Tulip ne oluyor? Çiçek desek daha mantıklı olmaz mı? I see you.
Bu nazarlık abi. Ondan sonra burada bir tane kılıç var. Bunları toplayacakmışız. Biz de nereden toplayacağız bilmiyorum. Değişik bir coin, ok falan filan. Bunlarla değişik bir şeyler yapacağız gibi duruyor. Daha sonra bu ödüllerle ise sanırım çerçeve alacağız. Çerçevelere gelecek olursak da böyle birkaç tane değişik çerçeve var ama hani ben bu çerçeveleri önemsemiyorum çünkü bizde Fatih Ligi çerçevesi var. Hani bunları toplayıp buradan Fatih çerçevesi alacaksınız. Fatih diyorum pardon. Böyle çerçeveler al. Daha sonrasında ise M3'e gelirsek, yani M3 nasıl adlandırılıyor tam bilmiyorum ama şu anda C1, S1, M3 oluyor ya. Yok, C1, S2, M3 olacak ya bu sezon. Mesela burada 50 levelde böyle bir setimiz var ve patates kafalı bir set var. Bu arada Niğde'de yaşadığım için patatesi çok seviyorum. Tam benlik bir set gibi duruyor. İnşallah kaliteli yaparlar. Yani patates kafa abi. Patates sevmeyen de ne bileyim yani hani patates kızartmasını sevmiyorsan bilmiyorum artık. Daha sonra 4. sezonun setine gelecek olursak da onu da sizlere göstereyim. 4. sezonda ise yani C1, S2, M4 sezonunda ise böyle bir tane setimiz var. Yani sette bu da orta seviye bir set. Hem kötü hem iyi, orta diyebiliriz. Bence güzel olmuş. Bakalım inşallah güzel olur. Oyuna geldiğinde de kaliteli olurlar bunlar. Daha sonrasında yeni sezonda oyuna gelecek silah desenlerine gelecek olursak şu anlık sadece gözükmüyorlar ama ne vereceğini sizlere söyleyebilirim. Mesela 3. sezonda yani C1, S2, M3 sezonunda bir tane QBS deseni bizleri bekliyor. PUBG Mobile bizlere QBS deseni verecek ve yanlış bilmiyorsam az önce görmüştüm, böyle bir kaydırıp bakmıştım hani ne veriyor diye. C1, S2, M4'te de ise Kuaz deseni veriyor. Şimdi birlikte bakacağız oraya da. Mesela C1, S2, M4'te AKM ya böyle yapacağınız isme tüküreyim ya. Klasik bir isim yaz oğlum. C1, S2, M4 ne ya? Eskiden sezon 1, sezon 2 bitiyordu oğlum. C1, S2, M4. De böyle bir tane AKM deseni verilecekmiş. Yani hani AKM deseni klasik normal bir AKM deseni. Umarım güzel bir şeyler yaparlar. Daha sonra C1, S2, M3'te ise M16 desenimiz var. Böyle bir tanecik M16 deseni verilecek. Yani şu anlık desen gözükmüyor ama size söylüyorum hani. Daha sonra C1, S2, M4'te ise bir tane mini desenimiz olacak. PUBG Mobile mini deseni verecek bizlere. Şu anlık demiş olduğum gibi desenler gözükmüyor. Beta güncelleme geldikten sonra bunlar gözüktüğünde tekrardan sizlere desenli videosunu çekeceğim. Daha sonrasında ise C1, S2, M3'te Frit Flash Finish diye bir tane uçak deseni olacak. Tabi şu anlık uçak deseni gözükmüyor. Daha sonrasında ise Mousetrap Kuaz diye bir kuaz deseni gelecek ve çadırlı kuaza gelecek ve C1, S2, M4'e gelecek. Yani bence güzel abi. Sonunda PUBG Mobile bize Royal Pass'ın içine araba deseni koyacak. Şükürler olsun. Vallahi Ya şu anlık hani üstüne 4 logosunu yazmışlar. Araba deseni C1S2 M4'te vereceğiz diyor. Ve bence güzel bir şey. Daha sonrasında ise C1S2 M3'te bir paraşüt desenimiz var. Süpermarket diye bir şeymiş ismi. Daha sonra C1S1 C1S2 M4'te de bir tane daha paraşüt desenimiz var. Yani daha sonra setlerin isimlerine gelecek olursak Fun Fresh set diye C1S1 C1S2 E3 seti var. Ondan sonra Lone Wolf var. Gyrogana Cyborg var. Bu C1S2 M4, bir de Forerunner set diye var. Daha sonra Mousetrap UAZ diye de bir 4. sezon jipimiz var. Şu an ben isimlerini okuyamıyorum. Bunun için kusura bakmayın ama çok uzun ya. Vallahi uzun. Kısa isim yazın abi. Daha sonra C1S2 Ice paraşütü varmış. Buna da paraşüt getirecekler herhalde. Süpermarket Sala paraşütü diye bir C1 C1S2 M3 var. Ondan sonra Gyro, ben isimleri okumayayım chat. Siz şu yukarıdan hani Deli Cebek Grind bomba deseni herhalde bu da. Ondan sonra Gyro Cyborg Helmet var. Wagi Karton Backpack var. Çok güzel İngilizcem var. Farm Fresh Cover diye bir şey var. Lone Wolf Cover diye bir şey var. Bunlar cover sesi olmuyor muydu oğlum? Cairo Cyborg Cover var. Taco Ornament Ivory Knight <laughs> Farm Fresh Mask diye bir maske bir var. Ondan sonra Lone Wolf QBZ var. Ne demiş oldum QBZ ise. Daha sonra Gyrona Cyborg diye bir AKM deseni, Veggie Parcel diye bir 3 şey var, M16. Daha sonra emojilere gelecek olursak da Deep Fried diye bir tane emojimiz var. Daha sonra Mecha Breezer diye. Daha sonra Twist Dance diye bir emoji. Daha sonra Bunny Dance. Daha sonra premium sandığa gelecek şeylerin de bir kısmını buradan göstereyim. Mesela böyle bir tane şeye gelecek premium sandıkta kırmızı setlerden birisi bu olacak. Daha sonra bir de böyle bir yeşil set var. Yeşil bu arada bir tık daha havalı duruyor gibi şu an. Daha sonra çerçeveler var, oyuna yeni gelecek Lobster Avenger. Avenger deyince aklıma niyeyse hani Avengers geliyor ama yoksa Iron Man mi geliyordu? Ve oyuna yeni gelecek güncelleme ile birlikteki şeyler bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Tam olarak okuyamasam da siz az çok anladığınızı düşünerekten umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki PUBG videoda görüşmek üzere ve kaçıyorum. Bay bay.
She's acting like a pro. Oh, baby, let's go. Oh.